Evet efendim, şimdi Düşyeri anneleri için kıraç macunu tarifimizi veriyoruz. Bu çocuklara çok yararlı, büyüklere de yararlı. Tatlı olarak kullanabilirsiniz. 2 günde bir yiyebilirsiniz. Her gün çocuklarınıza verebilirsiniz. Soğuk algınlığına birebir, ondan sonra enerji verir. Ve hiçbir zararı yok. Eğer bu maddelerden birisi zararlı değilse, özel bir alerjimiz yoksa, işte zerdeçalımız, ondan sonra zencefilimiz. Bu neydi ya? Unuttum adını.
Tarçın.
Heh, tarçınımız. Nedense tarçın adını. Tarçın, bu üç malzeme çok önemli. Bunlara ek olarak birçok tabii baharat koyabiliriz. Baharatlar biliyorsunuz çok yararlı. Zerdeçalın etkisini daha da çoğaltması için karabiber koymamız gerekiyor. Karabiber zerdeçalı daha da antioksidan etkisini yukarı çıkarıyor. Biliyorsunuz zencefil zaten her derde deva. Şeker hastalarına, tarçın da öyle, şeker hastalarına birebir. Tatlı yemek isteyenler, tatlı canı çekenler bu tatlıyı yiyebilirler. Çocuklarına da tabii sabah kahvaltılarında olsun, gece yatmadan önce de yedirebilirler. Çok iyi geliyor. Biz deniyoruz. Çocuklarım da ben başarılı oldum. Çağrı'yla biraz bu sene çok az hasta oldular. Şimdi başlıyoruz. Normalde tahta küçük kaşıklarımız vardı ama burada yok. Maalesef bunu da yapacağız. Şimdi iki tatlı kaşığı. Kaç kişi yiyecek ona göre yapayım bari. Hepiniz yer misiniz?
Yeriz.
Tamam. Şöyle ben yine de böyle az az yapayım. İki yani şeyle zerdeçalla zencefil eşit olabilir. Acı olmuyor, rahat olun. Eğer çok hastaysanız, boğazınız işte üst solunumda sıkıntı varsa, nezle gripseniz zencefili daha fazla koyabilirsiniz. Ondan sonra tarçını nispeten ben az koyuyorum. Yani bir kaşık. Diğerleri 2 kaşık. Tarçın bir kaşık. Koyuyoruz efendim. Ondan sonra bir çinke. <laughs> Evet. Bir tutam da diyebilirsiniz. Bir çinke karabiber. Buna ek olarak, gülmeyin cemaat. Buna ek olarak ben kekik de koyuyorum. Şu an o asıl şeyi göstermedim ama kekik de koyuyorum. Hepsi toz olması önemli. Kekik koyuyorum. Ondan sonra çakşır otu var. O da çok yararlı. Ama Herkes kullanabilir mi bilemiyorum. Onu seçmeniz lazım. Bunlar hiç kimseye dokunmaz. Şimdi bunları koyduk. Benim sırrım burada. Bu tür macunlar yüzyıllardır, binlerce yıldır yapılıyor. Ama benim şu an kattığım kıraç macun olmasına sebep aslında nedir efendim? Tahin. Tahin bunu çocukların sevebileceği bir hale getiriyor. Gerçek bir çikolata gibi yapıyor. Bu arada tekrar ediyorum. Bunun içine bulabiliyorsanız gerçek, sağlam, doğru dürüst bir kakao tozu koyabilirsiniz. Çocuklarınız ben bunu yemem diyorsa kesinlikle keçi boynuzu tozu koyabilirsiniz. Bol miktarda istediğiniz kadar koyabilirsiniz ama keçi boynuzu tozu şeker hastalarında ciddi sıkıntı yapabilir sık yendiğinde. Bunlar sık yense bile çok sıkıntı yapmaz. Yapsa da hemen size alarm verir, sorun çıkmaz. Tahin de çok yararlı biliyorsunuz. Okuyunuz bunları. Ondan sonra hadi dipten alayım birazcık şöyle katı olsun. Tahin istediğiniz kadar yine koyabilirsiniz. Buradaki asıl amaç şu üçlünün rahatlıkla yenilebilmesi. Şöyle efendime söyleyeyim. Benim ağzım sulandı şimdi. Bunu böyle ilk başta şöyle bir karıştırıyoruz. İçini görüyor musunuz Murat Bey?
Evet, görüyoruz.
Kameraman efendi. İlk görüntüsüne aldanmayın. Biraz karıştırmaya devam edin. Ne yapıyorum ben, saçmalıyorum gibi gelmesin. Çok basit. Bunu yapıp saklamanıza bile gerek yok. Ben şimdi böyle size anlatmak için biraz yavaş yaptım. Normalde bunun yapması 1 dakikada falan biter. 2 dakika en fazla sürer. Yaptıktan sonra bal koyuyoruz. Balı aslında yani balın kendisi şifadır ama doğru balsa şifadır. Burada ben bu karışımda balı birbirine tutsun, kıvamı güzel olsun diye ve tabi biraz tatlı olsun diye koyuyorum. Çok fazla abartmayın balı, çok tatlı oluyor çünkü. Bal böyle ele geçen bir şey değildir. Yani yüzyıllarca, bin yıllarca çok böyle her zaman tüketilen bir ürün değildir. Genelde bu tür karışımlarda ilaç niyetine kullanılan bir üründür. Böyle her gün sofranızda yediğiniz ballar bal değildir efendim. Şöyle bir tutam koydum. Bala asla demir, yani metal bir şey bulaştırmamanız gerekiyor. Şu büyük tahta kaşık sadece bunun için var. Şu an burada. Bala metal değerse Bal özelliğini yitirir. Hiçbir anlamı kalmaz. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Bu karıştırma işini hızlı geçersin herhalde. Ama birebir de yayınlayabilirsin.
Evet, birebir de olur.
İyice karıştırıyoruz. Karıştırdığımızda kaşığa, tahta kaşık olsa daha iyi olurdu ama karıştırdığımızda böyle sanki tabak temiz kalana kadar karıştırmamız lazım. Bakın. Tam bir macun kıvamı. Hani hamuru da biliyorsunuz böyle elimize yapışmayana kadar hamur yaparız ya. Evet, gördüğünüz gibi. Efendime söyleyeyim. Bir çeşit bir çikolatalı dondurma gibi görünüyor. Gerçek, zarar vermeyen, içinde palm yağı olmayan, şeker olmayan, katkı maddesi olmayan bir nevi bir tür çikolata. Bunun adına ben kıraç macunu dedim. Şimdi tadıyoruz efendim. İlk önce yapan tatsın ki diğerleri cesaret bulsun. İnanılmaz.
Bravo abi, elinize sağlık.
Gerçekten.
Ben de tatmak istiyorum.
Daha biraz tatlı yapabilirim. Tatlı mı seviyorsunuz? Şey mi?
Bir baksaydık.
Ben çok tatlı.
Bence bu çok güzel olmuş. Evet.
Kaşık getirelim.
Servise hazır. Murat Bey şöyle bir dakika. Şöyle şekilli gösterelim efendim.
Şurada tabak var, koyabilirsin isterseniz Kıraç Bey.
Tabağa koymuyorsunuz. Biz kaşık, çay kaşığıyla. Çay kaşığı alalım.
Getireyim.
Ben de koptum şu an vallahi.
Bir veda edelim isterseniz
Sezen
Bunun
Ha?
Kıraç Bey.
yetiş.
içinde biraz var.
Bir veda edelim isterseniz kameraya.
Evet, çok teşekkür ederim. Bu videolarımızın devamı gelecektir. Şaka değil, gerçekten yararını göreceksiniz. Hadi görüşmek üzere, biz dalıyoruz şimdi. <laughs> Açtık mı?
Kayıt abi.
Bir dakika, sabırlı olun. İçine biraz daha bal koyarsan daha şekerli oluyor, tatlı oluyor. Şimdi biz bunu yaptık, biraz sonra bitecek, neredeyse bitiyordu. Bir şeyleri söylemeyi unuttuk. Bunun içine daha da eğlenceli ve daha tabii yararlı olması için, tok tutması için badem ve ceviz, badem, ceviz olabilir, fındık. Bunları böyle evdeki kadınlar, ben o alet rondo mu rende mi?
Rondo.
Rondo.
Blender.
Rondo'da böyle onları küçücük blender mı?
Blender.
Ha, blenderda çekip toz halinde bunun içine katıp yine bala en son böyle daha böyle ağzınızda partiküllü oluyor ve çok lezzetli oluyor. Fakat çocukları çikolata yerine bununla doğru şekilde kandırmak için ben özellikle böyle yapıyorum. O partiküllü olduğunda bazen çocuklar sevmeyebiliyor. Bakın fındık olabilir, badem olabilir, ceviz, fıstık olabilir. Koyabilirsiniz. Hiçbir şekilde çikolata almanıza gerek yok. Kakao tozunu da unutmayın. O da çok konulabilir ve bildiğin çikolata oluyor o zaman. Bunu böyle tepsiye çok güzel dizip yanına muz, Çilek. Dondurmayı koyup üzerine bunu koyabilirsiniz. Yazın efsane olur. Yazın yani dondurmayla birlikte ama sağlam dondurma olması lazım. Bekliyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Dalın.
<laughs>